Ağzı Alhamdulillah Salat ve selamü Rasulüna Muhammed ve ve Kıymetli izleyiciler, bu haftaki dersimizde inşallah ve azze ve cel, müteşabih konusunu incelemeye çalışacağız özellikle de müteşabihin ne olduğu, kısımlarının ne olduğu ve müteşabihin bilinip bilinemeyeceği meselesi üzerinde çok kısa bir şekilde durmaya gayret edeceğiz. Alimlerimiz müteşabihatı usul alimlerimiz tarif ederken مَا yurca husul حُسُولُ muradihi" derler. Yani malumunuz usulde bir takım manaya delaleti açısından kapalı olan lafızlar vardır. Hafî, müşkil, mücmel, müteşabih şeklinde sonuncusu müteşabihtir. Müteşabihin diğerlerinden farkı ise manasının idrak edilebilmesi, bilinebilmesi, manasına yönelik tevil veyahut da bir tahminde bulunabilmesinin mümkün olmaması manasına geliyor. Yani en kapalı olan lafız müteşabih olan lafızlardır. Tabi müteşabih farklı manalarda da kullanılıyor. Bu tabi mecazi kullanımlarla alakalı söz konusu olabiliyor biz o mecazi kullanımlarla ilgili olan bahislere girmeyeceğiz çünkü konumuz o değil. Müteşabih dediğimizde biz özellikle ders serilerimiz üzerinden gidecek olursak nitekim en sonki derslerimizde teşbih, tetsin meselesi Allah Teala'nın zamandan, mekandan münezzeh olması gibi konular üzerinde duruyorduk. Bu bağlamda meseleye bakacak olursak Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun zatına yönelik bir takım meseleler, bahisler, Allah Teala'nın sıfatları, kıyametin ahvali gibi, kıyametin ne zaman kopacağı, kabirde azabın nasıl olacağı gibi müteşabihleri tabii ki kastettiğimiz açıkça ortadadır. Ve hususen derslerimize muvafık olarak Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ile ilgili varit olmuş olan, e, naslarda kesin kes e, ispat edilmiş olan, zübuten e, kat'i olan naslarda belirtilmiş olan bir takım haberi sıfatlar vardı. E, bu haberi sıfatlar zımnında biz müteşabih meselesini özellikle inceliyoruz. Şimdi e, haberi sıfatlara baktığımızda bu tarz müteşabih olan e, naslarla ilgili e, düşündüğümüzde aklımıza şöyle bir soru geliyor olabilir. İslam fırkalarının tezahür etmesi, daha sonradan bir takım bidat telakkilerin ortaya çıkmasına sebep olan unsurları incelediğimizde bu unsurlardan bir tanesinin de e, naslardaki müteşabihat olduğunu görüyoruz. Yani Kur'an-ı Kerim'de bazı müteşabih ayetler var. Konumuza uygun olarak işte Yedullahi fevka edihim gibi, Errahmanu Ar alel arş isteva gibi ayetlere baktığımızda buradaki işte yedin, istivanın ne olduğuna yönelik sahabe-i kiram hiçbir şey sormamış. Bununla alakalı aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e ya Resulallah, keyfe isteva el-Rahmanu el alel arşi şeklinde bir soru sorduklarına dair bir şey varit değil. Veyahut da yedin ne olduğu ve cin ne olduğu gibi meseleler üzerinde konuştukları, soru sorduklarına dair herhangi bir haber vahir, varit değil. Daha sonraki dönemlerde, bozulmaların başlamış olduğu dönemlerde bazı Cahillerin, Arapçayı bilmeyenlerin, e, İslam'a yabancı olan insanların, akide ilmi zayıf olan insanların veyahut da çok daha farklı bir e, şekilde e, toplumda kargaşa çıkartmak isteyen insanların e, bu kargaşayı çıkartabilmek için, bu tefrikayı çıkartabilmek için müteşabih maslara müracaat ettiğini de görüyoruz. Yani alıyorlar onları kullanıyorlar insanların onlar üzerinden akıllarını karıştırmaya çalışıyorlar. İşte aklımıza şöyle bir sorunun gelmesi bu durumda muhtemeldir. Yani madem ki bu tarz naslar insanların akıllarını karıştırabiliyor. Acaba bunlar niçin Kur'an ve Sünnette mevcuttur? şeklinde bir soru akla gelebilir. Bu şekildeki muhtemel bir soruya İbn Kuteybe rahimehullah şöyle bir cevap verir. Yani Cenab-ı Hak Celle Celaluhu veya Aleyhissalatu Vesselam Efendimiz haşa ve kella insanların aklı karışsın diye bunları ifade buyurmamışlardır. Bilakis bunların tabii ki farklı hikmetleri vardır Kur'an ve sünnette bulunmasının. Ancak bu, hükme, bu hikmetlerin hepsinden önce şunu iyi bilmemiz lazım. Sahabe-i kiram Arap diline son derece iyi şekilde vakıf olan insanlardı. O dönemde dile vukufiyet noktasında herhangi bir problem yoktu. Onun için herhangi bir ayeti kerime geldiği zaman da isteva gibi yahut işte yedullahi fevka edihim gibi fetemme vecullah gibi haberi sıfatların yer almış olduğu bir ayet-i celle geldiğinde yahut aleyhissalatü vesselam Efendimiz bu ayet-i benzer şekilde bir takım haberi sıfatların yer almış olduğu bir hadis ifade buyurduğunda sahabe-i kiram dile çok iyi vakıf olduklarından dolayı e, bunları Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun mahlukata benzemesini sağlayacak şekilde, teşbihet etsime götürecek şekilde tevil etmediler. Bu onların dile çok iyi vakıf olmasından kaynaklanan bir durumdu. Peki müteşabihat üzerinden daha sonraları bu şekildeki fitne çıkaran insanlar e, niye böyle fitne çıkarabilmeye mahal buldular? Veyahut da e, fitne çık çıkartma niyetinde olmayan insanlar da niye kendileri böyle bir fitneye duçar oldular? Bunun e, en önemli sebebinin dile vukufiyetlerinin az olmasından kaynaklandığını ifade eder İbn-i Kuteybe. E, yani daha sonra İslam beldeleri genişleyince, e, fetihler çoğalınca... Daha farklı yabancı coğrafyalara da açılım sağlanmış oldu ve oralarda bulunan insanlar Arap değillerdi. Böylece bu nasları duyduklarında efendim. E, Arapçaya da bir şekilde ne manaya tekabül ettiklerini öğrendiklerinde akıllarına böyle müşabeheti çağrıştıracak, benzeşmeyi çağrıştıracak olan bir takım manalar geldiği için bu nasları hakkıyla idrak edemediler ve soru sormaya başladılar. E, İstivai araştırmaya başladılar. Yedde farklı manalar vermeye başladılar. Bence... Ve Mahlukata Cenab-ı Hakk'ın benzemesini e, gerektirecek olan bir takım manalar vermeye başladılar ve fitne bu şekilde e, İslam coğrafyasında yaygınlaşmaya başlamış oldu. Yani iyi veyahut da kötü niyetli bir şekilde müteşabih sıfatları anlama meselesi üzerinden e, toplumda farklı akideleri efendim yaymaya başladılar. Bu da elbette ümmetin bir akide kaymasına, sapmasını, sapmasına maruz kalmasına elbette ki sebep oldu. Fakat bu tabii ümmeti İslam içerisinde her zaman dalalet ehli olan fırkalar azınlığı teşkil etmiştir. Ümmetin çoğu ulemanın gayretiyle, selef ve halef ulemanın gayretiyle istikametini muhafaza edebilmeye muvaffak olmuştur. Demek ki müteşabihatın Kur'an ve sünnette yer alması... Ee, bu sebepledir. Yani haşa ve kella e, bazılarının e, Kur'an aleyhinde veyahut da sünnet aleyhinde iddia etmeye çalıştıkları gibi işte bu tarz naslar e, insanların akıllarını e, karıştırmaktadır. Öyleyse niye bu iki kaynakta bulunuyor? Niçin bunları Allah ve Resulü ifade buyurmuşlar? Şeklindeki şüphelerine e, bu, bu şekilde mahal kalmamış oluyor. Dolayısıyla e, Meseleye bu zaviyeden bakacak olursak, müteşabihatın Kur'an ve sünnette bulunması, haberi sıfatların bulunması, yani daha sonraki bilgi eksikliğinden kaynaklanan bir sebeple ümmet içerisinde bazılarının bunları yanlış anlamasıyla sonuçlanmıştır. Ve şu noktayı da işlemiş olalım. Müteşabihatı tasnif ederken nevilendirirken, taksim ederken ulemamız üç sınıftan bahsetmişlerdir. Birinci sınıf sadece Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun bilebileceği, manasını başka bir kulun idrak edemeyeceği müteşabihler vardır. Bunlar da işte Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun zatıyla, sıfatlarıyla ilgili olan konular, ahiret ahvalinin keyfiyetiyle alakalı olan konular, kabir ahvalinin keyfiyetiyle ilgili olan meseleler ki bunlara bazı alimlerimiz manevi müteşabih de demişler. Aynı şekilde yine haberi sıfatların ne olduğuyla ilgili bir takım meseleler. Bunlar sadece Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun bilebileceği konulardır. Ancak demin ifade etmiştim meselenin hemen başında. Müteşabih dediğimizde bazı bazı zaman alimlerimiz mecazi bir kullanımla manası açısından kapalı olan başka lafızlar yerinde de kullanırlar müteşabihatı. Bu kabilden olarak bazen beşerin takatini ortaya koyarak, sağ yukarı gayretini ortaya koyarak bilebileceği müteşabihlerin olduğunu da beyan etmişler. Ee, aynı şekilde Aynı şekilde sadece beşer içerisinden havasın bilebileceği müteşabihler de vardır üçüncü bir kısım olarak. Bu da Cenab-ı Hak Celle bir lütfi Rabbani olarak bazı kullarına bazı hakikatleri ve manaları ilham etmesi suretiyle bildirmesi şeklinde olabilir. O zaman bu Velike kefalullah yütihi <laughs> men yasha Allah'ın bir fazlıdır. Bunu dilediğine verir ayeti kelimesinin mucebince bazı kullara bazı müteşabih olabilecek meselelerin bildirilmesi şeklinde olabilir. Peki o zaman e, bu bağlamda aklımıza şöyle bir soru gelebilir: Müteşabih bilinebilir mi? Müteşabihin manası e, idrak edilebilir mi? Bir gibi bir soruyla karşı karşıya kalabiliriz. Bu konuyla ilgili olarak alimler kısaca şöyle bir tahlil yapmışlardır. Müteşabih bilinebilir mi diye bir soru sorduğumuzda hemen aklımıza Ali İmran suresinin o meşhur ayeti cellesi geliyor. Orada Cenab-ı Hak Celle Celaluhu huvellezî enzel aleykel kitâbe minhu âyâtun muhkemâtun ve Yani sana kitabı indiren o zattır Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'dur ki o kitabın bir kısmı muhkem ayetlerden oluşmaktadır, diğeri ise müteşabihlerden oluşmaktadır. Ve hunne ummul kitab, yani o muhkem olan ayetler kitabın anasıdır diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Burada tabi فَاَمَّا الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ بْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَبْتِغَاءَ تَعْو۪يلِ Kalplerinde bir yamulma bulunanlar, kör kötü niyet, art niyet bulunan insanlar o kitaptan müteşabih olanların peşine düşerler, onları araştırmaya çalışırlar. Neden? Onların tevilini bulabilmek için, talep edebilmek için ve toplum içerisinde fitne çıkartmak için diyor. Aslında bu ayeti cellede Cenab-ı Hak Celle Celaluhu, Kur'an'da müteşabihatın bulunmasının bir nevi insanlar adına bir imtihan olduğuna da vurgu yapmış oluyor. Ve bu ayet-i cellede Cenab-ı Hak devamen buyuruyor ki وَمَا يَعْلَمُ تَعْوِيلَهُ اِلَّ Müteşabihlerin tevilini ancak ve ancak Allah bilir. وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ ilimde rusuh sahibi olanlar ise يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ كُلُّ مِنْ عِنْدِ رَبِّنَا Derler ki biz buna iman ettik, bu müteşabihlere iman ettik ve tamamı Rabbimizin katından gelmiştir diye iman ederler. Böyle bir teslimiyetçi tavır ortaya koyarlar diyor. Şimdi bu ayeti celle üzerinden gitmemiz gerekiyor tabi. Çünkü ihtilafın medarı bu ayettedir. Müteşabihlerin bilinemeyeceğini söyleyenler وَمَا يَعْلَمُ تَعْوِيلَهُ illallah إِلَّ O müteşabihin tevilini ancak ve ancak Allah bilir. Ver rasihune diye devam eden cümlenin başındaki vavın istinaf için olduğunu söylerler. Yani yeni bir cümleye başlamak için getirilmiş olan bir nevi fasıla mesabesindeki vav olduğunu söylerler. Dolayısıyla böyle manalandırdığımızda meseleyi ki biz de öyle tercüme ettik. Yani o zaman manasını müteşabihatın sadece Allah Teala bilir. ilimde rusuh sahibi olmuş olan kimseler ise Derler ki biz buna iman ettik tamamı Rabbimizin katındadır. İki cümle birbirinden ayrılmış oluyor. Eğer baba istiğnaf manası verecek olursak. İmam Suyiti Rahimullah Elitkan'ında bu meseleyi ve görüşleri aktarırken en sahih olan görüşün, cumhurun görüşünün, ümmetin genelinin görüşünün bu olduğunu söyler. Buna göre o zaman müteşabihatın ümmet tarafından bilinmesi söz konusu olamaz. Ee, rasih olan alimlere düşen de iman etmek ve onların tamamının Rabbimiz katından geldiğini beyan etmektir. Ee, nitekim bu manayı teyit edici mahiyette de bir takım rivayetler getirirler. Mesela İmam Suyuti Abdurrazak'ın musannefinde e, İbn Abbas'ın e, kıraati olarak getirmiş olduğu bir kıraatte ayeti celle ve ma ya'lemu te'vilehu illallah ve yakulur rasihune şeklinde başlıyor. Yani rasih olan alimler derler ki oraya tabii ki yekulu şeklinde bir fiil gelince vavun istinaf için olduğu anlaşılmış oluyor. bu da vavın istinaf için olduğuna delalet eden, o manayı teyit eden bir kıraat olmuş oluyor. Keza yine İmam Ferra Rahimehullah ve Kur'an'ında da Übey ibn Ka'b'ın böyle bir kıraati olduğunu e, ifade ederek ve yakulur rasihune ile diye devam eden e, kıraatten bahsediyor. Nitekim bu görüş e, sahabeden Abdullah ibn Mes'ud, Abdullah ibn Abbas radıyallahu an, Ubey ibn Ka'b ve Hazreti Ayşe radıyallahu anhuma e, nispet ediliyor. Ve cumhurun görüşünün de İmam Suiti'nin elitkanında belirttiği üzere bu olduğu ifade ediliyor. Buna göre o zaman müteşabihlerin ümmet tarafından bilinebilmesi söz konusu olamaz. Bir diğer görüş ise e, buradaki vavın atıf için olduğunu e, ifade eden bir görüşte var. Bu görüşe göre e, mana وَمَا يَعْلَمُ تَعْوِيلَهُ اِلَّا اللّٰهُ Müteşabihlerin tevilini ancak ve ancak Allah Teala bilir. Ve râsihûne fil ilim. Ve ilimde rusuh sahibi olanlar da bilir. Nitekim bu görüş aynı şekilde Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'a nispet edilmektedir. Kendisinden İmam Taberi bir nakilde bulunuyor. Ben müteşabihleri bilenlerdenim şeklinde bir ifadesinin olduğu beyan ediliyor. Taberi'nin camiül beyanında. Bu da Abdullah İbni Abbas'ın böyle bir görüşü olduğuna delalet ediyor. Yani müteşabihleri bazı rasih ulemanın ilimde rusuh sahibi olmuş, derine gidebilmiş olan Cenab-ı Hakk'ın ilmi noktada, ameli noktada, takva noktasında farklı lütuflarda bulunmuş oldukları alimlerin bazılarının Allah Teala kime lütfetmişse, kimi, kimin bilebilmesini murad etmişse onların bilebileceği ifade ediliyor müteşabihatı. Nitekim eşarilerde de İbn-i Furek, İmam Gazali, Ebubekir el-Bakillani gibilerinin de bu görüşte olduğu ifade edilir. Keza yine Selef'ten, Tahhak'ın, ibn Enes'in bu gibi müfessirlerin de bir görüşte taberinin bu görüşte olduğu beyan edilir. Dolayısıyla böyle de bir görüş vardır. Yani vav'ın atıf için olduğuna dair vav'ı atıfe yapacak olursak bu durumda müteşabihatın rasih alimler tarafından da bazılarının Cenab-ı Hakk'ın murad etmiş olduğu ayetlerin, murad ettiği nasların, murad ettiği kişiler tarafından bilinebileceği ortaya çıkmış oluyor. Bu şekilde iki görüş vardır. Fakat bu görüşler kesinlikle bir birisi doğrudur. Bir görüşlü olan alimler diğerlerini tadil etmişlerdir, tebdil etmişlerdir şeklinde bir şey yok. Bir zaten nispet etmemişler, bararata nispet etmemişler. Böyle bir görüş ayrılığı söz konusudur. Onun için müteşabihlerin bilinebilip bilinemeyeceği konusuyla alakalı böyle bir tasnif olduğunu ortaya koymuş olalım. Bir sonraki dersimizde inşallah Selefin, alimlerimizin müteşabih naslara nasıl yaklaştığı konusunu ele almış olacağız. Özellikle haberi sıfatlara nasıl yaklaştığı bu meselelerle alakalı neler söyledikleri, nasıl bir tavır ve tutum ortaya koyduklarını inşallah beyan etmeye çalışacağız. Ve sallallahu teala aleyhi ve selleme teslima. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala